Bana tahriş yükledi. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Önümüzdeki kasette Kürt asıllı olduğum için Kürtçe bir şarkı yapıyorum ve Kürtçe bir de klip çekiyorum. Bu klibi yayınlayacak yürekli insanların olduğunu da biliyorum. Yayınlamazlarsa Türkiye halkıyla nasıl hesaplaşacaklarını biliyorum.
Bugün düşünemeyeceğin kadar başım belada. Köşe başları tutulmuş, üstelik yağmur yağmada iler tutar yanı yok, iler tutar yanı yok. Fişlenmişim, adım eşkalim bilinmekte.
Ben o zaman aslında önemli bir şeyler açıklamak adına değil, yani bir Kürt asıllı bir insan olarak bir kaset yaptığımı ve bir tek Kürtçe kaset yaptığımı değil, bir kaset yaptığım ve Kürtçe bir şarkı söylediğimi çok iyi niyetli bir şekilde söyledim. Orada yani ben bu kadar tepkinin geleceğini aslında bilmiyordum. Tahmin bile etmiyordum. Ve Kürtler ve Türkler 1500 senedir, binlerce yıldan beri birlikte yaşayan bu halkın gerçekten kardeş olduğuna inanıyorum. Yani bunu böyle istediğim için, yani Kürt asıllı olduğum için, böyle bir şarkıyı söylemek istediğim için yaptım. Yani işte sen madem Kürtçe bilmiyorsun, bu Kürtçeyi nasıl söyleyeceksin diye sordular. Yani bunun cevabı çok kolay. Yani Türkiye'de bugün Portekizce, İspanyolca, İngilizce şarkıcılar nasıl söylüyorsa ben de böyle söyleyeceğim yani. Annem, bir çiçeği düşünürken ürpermek yok. Gülmek, umut etmek, özlemek. Ya ben her yerde şunu söylüyorum. Ben yaşamın hiçbir döneminde, hiçbir aşamasında orada büyüdüm, orada yerleştim, orada yediğim, orada içtiğim, birlikte hayatı paylaştığım insanlara şerefsiz demedim. Ve bunu demeyecek kadar koskocaman devasa bir yüreğimin de olduğunu herkes çok iyi bilir. Baba olarak. TRT 6, Haybe. TRT 6, Haybe.
Söyle yağmur çamur değmedi yüreğime. Şimdi ben neredeyim, sen nerede? Söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüme. Şimdi ben neredeyim, sen nerede? Dışarıda kar yağıyor, benim içime yağmur. Ağlama göz bebeğim, biraz daha dur. Yüreğime basa basa içimden yar gidiyor. Ağlama iki gözüm, biraz daha dur. Ay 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 ay, yanıyor ömrüm. Ay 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 ay, yanıyor ömrüm. Vallahi yağmur çamur değmedi yüreğime. Söyle ben neredeyim, sen nerede? Söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüme. Söyle ben neredeyim, sen nerede?